Aralık ayında Cihan Bilgin ve Nazım Daş'tan iki arkadaşımız Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik saldırıları takip ederken oradaki hak ihlallerini aslında bütün dünyaya duyurmaya çalışırken katledildiler. Çünkü o coğrafya aslında bir kesiminde gözünü kulağını kapattığı bir coğrafya. Orada birçok savaş suçu işleniyor ve Türkiye'nin saldırıları sonucu aslında bu savaş suçları işleniyor. Hem öfkemiz hem acımız tazeyken birçok arkadaşımız Bakur sahasında sahaya çıkarak aslında bu ölümleri, bu katliamı protesto etmek istedi. İlk İstanbul'da protesto edilirken arkadaşlarımız gözaltına alındı. 7 arkadaşımız gözaltına alındı. Aslında ifadeleri dahi doğru dürüst alınmadan tutuklandı arkadaşlarımız ve içeriden mesajlarını verdiler arkadaşlarımız aslında. Nazımlar ve Cihanlar bitmeyecek dediler ve hemen arkasından henüz bir ay dolmadan bir şafak operasyonuyla İstanbul'da gazetecilerin evi basıldı ve aslında bu arkadaşlar kimdir diye baktığımızda televizyon programı yapan, gazetecilik uzun yıllardır herkesin tanıdığı gazetecilik yapan, hatta bazıları yazar kimliğiyle de tanınan arkadaşlarımızdı. 3 kadın, 3 erkek arkadaşımız gözaltına alındılar. 3 günlük bir gözaltı süresinin ardından da tutuklandılar. Yine baktığımızda aslında yine doğru dürüst ifadeleri dahi alınmadan tutuklandılar ve gazetecilik faaliyetleri aslında suç unsuru olarak yöneltilmişti arkadaşlarımıza. Neydi bu suç unsuru olarak yöneltilen şeyler? Kuzey ve Doğu Suriye'deki politikaları hiçbir şekilde iktidar burada konuşturtmak istemiyor. Oradaki suçlarının buradan konuşulmasını, buradan teşhir edilmesini istemiyor. Bu nedenle aslında arkadaşlarımızın alındığını biliyoruz. Çünkü onlara sorulan sorular arasında neden programlarınızda tecritten bahsediyorsunuz? Onların tecrit dediği PKK lideri Abdullah Öcalan üzerindeki tecrit zaten Türkiye'nin, Orta Doğu'nun gündemi. Çünkü Kürt sorununun çözülmemesinin tek nedeninin o olduğunu her fırsatta tüm kesimler ifade ediyor. Bunu Kürtler de ifade ediyor. Artık Türkiye'de bu tartışılıyor. Şu an açın yandaş medyada bu konular konuşuluyor. Peki Kürt gazeteciler tecriti konuşmayacak, neyi konuşacak? Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik saldırılar sürerken, orada ihlaller yaşanırken Kürt gazeteciler oradaki ihlallere dikkat çekmeyecek, oradaki saldırılara dikkat çekmeyecek de neyi konuşacak? Şu an zaten Türk medyasında da bu konular konuşulurken bunları Kürtlerin konuşması, Kürt gazetecilerin işlemesi ne yazık ki AKP iktidarını rahatsız etti ve bu kapsamda bir operasyon oldu. Onun için aslında sadece gazeteci örgütleri değil, halkın da tepki göstermesi gerekiyor. Türkiye halklarının, Kürdistan'da yaşayan halkların özgür basına yönelik bu baskılara, bu tutuklama furyasına artık bir dur demesi gerekiyor.
Aslında Kuzeydoğu Suriye'de başlayan ve sonrasında işte daha uzun süredir başlayan ama son süreçte Kuzeydoğu Suriye'de Yaşanan büyük bir savaş hali, savaş durumu var. Orada bulunan arkadaşlarımız Nazım Daştan ve Cihan Bilgin arkadaşımız haber takibi yaparken katledildi. Hedef alınan aslında hakikati duyurmaya çalışan özgür basın emekçileriydi, özgür basın çalışanlarıydı. Kuzeydoğu Suriye'de yapılan saldırıların dışında Türkiye'de de baktığımızda Türkiye'de de özgür basına dönük çok yoğun saldırılar var. Saldırılar devam ediyor. Bu saldırılar hem sitelerimize yapılan erişim engelleriyle, arkadaşlarımızın tutuklanmaları, gözaltına alınmalarıyla devam ediyor. Sizin de bildiğiniz gibi dün 6 arkadaşımız tutuklandı. Tabii 6 arkadaşımız tutuklandı ama bizler burada hakikatin sesini yazmaya, hakikati duyurmaya devam edeceğiz. Çünkü bizlerin özgür basın çalışanları olarak hakikatin sesini, hakikati duyurmak gibi bir sorumluluğumuz var. Bu sorumlulukla hareket ediyoruz. Evet, dün onlar tutuklandı, yarın bizler belki tutuklanabiliriz ama bizim ardımızdan, bizden sonra gelecek arkadaşlarımız kalemi yerde bırakmayacaklar, yazmaya devam edecekler. Çünkü baktığımızda son 40 yıldır yaşanan, Türkiye'de yaşanan savaşta birçok arkadaşımız faili belli, faili meçhuller tarafından faili meçhul cinayetlere kurban gitti, katledildi, tutuklandı. Ama yazmaya devam ettiler. Bizler de arkadaşlarımız tutuklandı ama sahada olmaya, halkların, Türkiye'de yaşayan halkların, haklarını yazmaya, onların sorunlarını dile getirmeye devam edeceğiz.
Çoğu kez özgür basın çalışanları hedef haline geliyor. Aslında bu özgür basın çalışanların hedef haline gelmelerinin en büyük sebeplerinden biri bilinmeyen gerçekleri ortaya çıkarmalarıdır. Hakikati açığa çıkarmaları, hakikati yazmalarıdır. Nazım Cihan arkadaşımız Türkiye'nin SİHA saldırısı sonucu katledildi. Yani aslında onları, yani iktidar onları katletmekle sınırlı kalmadı. Sadece orayla sınırlı kalmayıp ondan sonra da yapılan yine saldırılar sonucu 5 gazeteci arkadaşımız yine orada tekrar ağır yaralandı tekrardan. Ya yine onlarla da sınırlı kalmayan iktidar bu sefer Bakur'da, yani burada tekrar son bir ay içerisinde 13 tane gazeteci arkadaşımızı tutukladı. Yani bunlara aslında bakacak olursak bu verilere bile tek bakmamız özgür basına yönelik baskının, saldırının en büyük şeyini ortaya çıkarıyor zaten, göstergesini ortaya çıkarıyor. Bu özgür basının yeni karşılaştığı bir şey değil, ilk değil, bu son da olmayacak. Bunun bilinciyle aslında biz bugün çalışıyoruz, sahalardayız ve bu hiçbir zaman bu yapılan baskılar, arkadaşlarımızın katledilmesi, arkadaşlarımızın tutuklanması hiçbir zaman hiçbir şekilde bizim geri atmamıza sebep olmayacak. Tam aksine daha güçlü, daha kararlı bir şekilde alanlarda olmamıza, daha güçlü haberler yazmamıza, daha çok gizlenilen, devletin örtmek istediği bilinmeyen yüzleri ortaya çıkarmak için daha çok mücadele edeceğiz. Onların kalemi hiçbir zaman yerde kalmadı, kalmayacak. Bizler Apê Musa'nın, Nagihan Akarsel'lerin, Xeyroların ondan sonra Nazım'ın, Jiyan'ın hiçbirinin kalemini hiçbir zaman yerde bırakmayacağız. Tam aksine daha güçlü, daha kararlı bir şekilde mücadelelerini devam ettireceğimizin sözünü veriyoruz ve bu kararlılıkla yolumuza devam edeceğimizi söyleyebiliriz.